Nurhan Bey kolay gelsin.
Aa, hayırdır Osman Efendi, sıraya mı girdin? Sen faturalarını banka kapanırken yatırırdın.
Yok, fatura ödemeye gelmedim Nurhan Bey.
Öyle mi? Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Bu problemi senin çözmeni istediler.
Ne zaman on bir ile ikinin toplamı bir eder? Ne bu şimdi Osman Efendi?
Kendisi geliyormuş, ilgilenmiyor musunuz?
Tabii ki müdür bey. Şimdi de Erdem'in bilmeceleri için çalışanlarını mı gönderiyor bu adam? Allah Allah. Bana bak. Şu anda müdür beye bu şekilde yardım ederek kendi işini aksatıyorsun. Aynı zamanda müdür bey de kendi işini aksatıyor. Lütfen işin başına döner misin?
Tamam Nurhan Bey.
Ne zaman on bir ile ikinin toplamı bir eder?